Gramofonlar güzel.
Ya normal bu sesi büyütüyor.
Aç oğlum bir müzik. Aç müzik. Aç müzik.
E, müziği mi büyütüyor anlamadım.
Aç müzik aç.
Tamam açacağım.
Aç.
Açacağım.
Açtın mı?
Ses veriyor.
Bırak.
Bak normal ses bu.
Hı. Çok ilginç.
Tamam mı?
Başkan bunu herkese hediye ediyor.
Çok ilginç ya. Çok güzel.
Evet.
Valla.
Başkan gelene bunu hediye ediyor. Gidene bunu hediye ediyor.
Kaç liraya verecek abi?
yüz elli diyor.
yüz yetmiş yapıyor.
Hayır, yüz yetmiş yok.
yüz elli bu.
yüz elli bu.
Bakayım mı şarkı? Vallahi ben alırım.
Ben alacağım zaten. Bu gramofonları güzel paketleyebiliyor musun?
Yap, yaparız ya. Kırılmaz kolay.
Tamam o zaman.
Mesela bunu da al böyle hatıra fotoğraf çek.
Senin olacak zaten, onun olmayacak mı?
Onun olacak. Aç avucunu.
Elini sonra kurutur o.
Gülümse. Anı ölümsüzleştir.
Milattan önce beş binde yaşasın.